Alo. Can duyuyor musun beni?
İyi misin? Aklım hep sende.
İyiyim iyiyim gayet iyiyim. Bana bak, seninle çok mühim bir şey konuşmam lazım. Yalnızsın değil mi? İyi tamam. İyi dinle o zaman beni.
Görüşemedik epeydir.
Evet. Şadiye ile ilgili koşturmaktan arayamadım seni.
Böyle kuru kuru mu oturacağız? Dilim damağım kurudu ya.
Ay, tamam, çay demlenmiştir.
Şu senin sakızlı kurabiyenden var ya, ondan da koysana versin. Tamam. Canım tatlı bir şeyler istedi. Kızın derdi başından aşkın. Benim de isteklerim bitmiyor. Çayı, kurabiyesi. Narin telefon. Efendim Can Bey. Efendi.
Ha, Deniz sen misin?
Evet benim.
Ya ben Narin'e bir şey soracaktım ama.
Tabii. Ee, ne soracağını tahmin ediyorum. Şadiye'ye soracaksın. Ben sana yardımcı olayım. Henüz bir bilgi yok. İyi günler.
Ya geri zekalı bu kız ya.
Kimmiş?
Can Efendi. Şadiye'yi merak etmiş. Tam ödük yani. Hala oru... Özür dilerim. Ama durum böyle yani. Neyse ben gideyim ya. Şimdi durduk yere seninle de gerileceğiz. Sen de araştırmalarına, çalışmalarına devam et. Ben biraz gerginim bu aralar. Boş boşuna şimdi seninle gerilmeyelim. Gittim ben.
Çayını içseydin Deniz.
Yok canım yok. İçmiş kadar oldum. Görüşürüz.
Efendim Can.
Ya söyle şuna, Şadiye için falan aramadım ben.
Şimdi çıktı.
Ha, yalnızsın yani.
Evet, ne oldu?
Ya sana çok önemli bir şey söylemem lazım Narin.
Söyle, dinliyorum.
Bak çok yakında seni arayacağım. Yani zaman veremiyorum ama bugün yarın. Hiçbir soru sormadan vereceğim adrese gideceksin, tamam mı?
E, ne adresiymiş, niye geliyorum?
Soru sorma Narin, şimdi telefonla olmaz. Sadece şunu bil, konu çok ciddi. Kimseye bir şey söyleme.
Tamam da başın mı dertte, ne oldu, bir şey mi oldu?
Sen kimseye bir şey söyleme, tamam mı? Arayacağım seni.
Ya buluşalım hemen, anlat neyse, çok merak ettim.
Yok hayır, şimdi birlikte görünmemiz de iyi olmaz. Ya sen dediğimi yap, beni dinle. Adrese gidince zaten ne olduğunu öğreneceksin. Narin bana güvenmen lazım, tamam mı? Hayat memat meselesi.
Peki tamam, tamam senden haber bekliyorum o zaman.
Tamam, arayacağım. Anlıyor musun beni?
Lan manyak mısın?
Bırak lan!
Yiyorsan beni de pislik herif!
Ne oldu? İyi misin?
Kimsin lan?
Ne yaptı sana?
Biz artık yokuz. Arkamızı arama.
Ne yaptım lan ben? Allah.
Ah, Ümmü abla hoş geldin.
Biz bu gece sende kalacağız Narin.
Tamam, tamam. Hadi gelin bakalım. Şöyle oturun içeri, ben size televizyon açayım. Hadi ablacığım. Ha? Abla? Babam mı?
Yaptı kızım bunca yıl sonra yapacağım. Evde sızdı kaldı, ben çocukları aldım kaçtım. Bir, abi, o esnaftan da bir araba dolusu dayak yedim. Bütün gün orada burada dolandım. Sonra korkmasınlar diye aldım onları buraya geldim. Yarın bir hal çaresine bakacağım Narin ama bu eve dönmem kızım ben bir daha.
Tamam, tamam Allah aşkına sakin ol ne olur, tamam mı? Buluruz bir hal çaresini. Bana da saldırdı dün, delirdim. Sakinleş sen bakalım. Ben bir yemek ısıtayım. Sana da ilaç falan getireyim, tamam mı?
Allah razı olsun kızım senden.
Efendim Can? Şimdi mi? Ee, yazıyorum. Evet. Evet. Tamam. Tamam. Görüşürüz. Ümmü abla ben çıkıyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa her şey var, tamam mı? Odalar da hazır. Yatın kalın, ne istiyorsanız yapın.
Kötü bir şey mi oldu kızım?
Hayır hayır, bir müvekkilimle ilgili. Olur böyle sürpriz arada. Şimdi gideyim ben bir halledeyim, tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Dikkatli ol Narin.
Tamam.
Efendim Fırat.
Narin konuşmamız lazım. Sana geliyorum.
Ee, gelme. Gelme. Ümmü abla bende. Babam çok kötü pataklamış kadını. Ağzı burnu iyi değil. Çocuklar falan onlarla ilgileniyorum. Arayayım ben seni sonra tamam mı? Konuşamıyorum şimdi. Ha, olur mu?
Tamam.
Tamam sağ ol. Hadi görüşürüz.
Ne iş çeviriyorsun sen Narin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.